Arkadaşlar, Yakup abi diye bir abimiz var burada. Change ofisi. Hemen bu petrolün petrolün ismini görebiliyorsunuz değil mi? Aynen görünüyor. Bu petrolün hemen eee, yan tarafında gittiğim oteli daha sonra zaten tekrar çekeceğim. Selamünaleyküm Yakup abi.
عليكم السلام. أهلا وسهلا.
Böyle dört tane bin altı yüz T L veriyorum. Karşılığında da dört tane elli iki dolar veriyor abimiz. Yani Türkiye kuruyla birebir change yapmış oluyor abimiz sağ olsun. Diğer taraflara gidecek olursanız çok büyük, yani aşırı büyük bir fark komisyon olup o şekilde change yapıyorlar. Abimiz sağ olsun herhangi bir fazla bir fark oluşmadan, yani hatta birebir, gerçekten de birebir. Yani şu anda Türkiye kuru otuz nokta altmış dolar, doların kuru. Aynı fiyattan Türk lirasını burada change yaptım ben. Siz de Türk lirasıyla gelirsiniz, change yapabilirsiniz.
بدك eight thousand
Okey, okey. Thank you abi.
two hundred twenty-six.
Thank you Yakup abi.
two hundred sixty-two, sorry.
No problem.
two hundred fifty, sixty, one.
Videoyu burada kapatıyorum.
Right.
Thank you Yakup abi. Görüşürüz.